Hediye olacaktı değil mi efendim?
Evet evet hediye. E, Karımı alıyorum da. Şöyle kurdeleyle falan da bir bağlarsanız.
Tabii ki efendim.
Üf, nerede kaldın Sıdıka?
Eh, şey, anca geldim hanımefendi. Siz önden buyurun.
Sıdıka, Sıdıka! Nereden geliyorsun böyle paketlerle?
Alışverişten hanımefendi.
Pek normal bir alışverişe benzemiyor. Dur, gelip bakacağım.
Hediye olacaktı değil mi efendim?
Evet evet hediye. E, Karımı alıyorum da. Şöyle kurdeleyle falan da bir bağlarsanız.
Tabii ki efendim.
Üf, nerede kaldın Sıdıka?
Eh, şey, anca geldim hanımefendi. Siz önden buyurun. İşte bunlar hanımefendi.
Ah. <laughs> Aa, aa. Sen bunları mı giyeceksin? Bunlar da ne böyle Sıdıka? Hay Allah iyiliğini versin senin. Aa, aa, aa.
Ben giyeceğim, ne olmuş? Yakıştıramadınız mı?
<laughs> Kusura bakma ama ben seni bunların içinde düşünemiyorum. Dansözlere dönersin.
<laughs> Size öyle geliyor. Yıllar yılı ben hizmet etmeye, o hanımefendi olmaya alıştı. Ama yeter artık. Her konuda geri çekilmeye dayanamıyorum. Ben de kadınım canım. Ben de insanım. Mutluluk benim de hakkım. Aa Eren, hayrola bu saatte böyle?
Hala e, şey Aslı'ya bir hediye aldım da. Malum aramız biraz hani <laughs> böyle ya. Ona bir sürpriz yapayım dedim.
İyi düşünmüşsün oğlum, iyi düşünmüşsün.
Şunu bırakıp hemen çıkacağım.
Tamam, tamam.
Şöyle, şöyle, şöyle dursun. Şey.
Önce yemek, sonra sinema, öyle mi? Tamam, ben varım. Yo, beni almana gerek yok. Sinemanın önünde buluşalım, oradan bir şeyler yemeye gideriz. Yo yo, böylesi daha iyi. Biraz hava almış olurum hiç değilse. Tamam, sinemanın önünde buluşuruz. Hoşça kal. Şşt, yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var? Öyle misin, böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.